Biz Suriye'den geldi. Bize orada firma var. Önceden bu meslek bizi yapıyoruz. Sonra biz Türkiye geldik. Savaş sonra da başladık. Beş yıl gibi biz buradayız. Düzce'de geliyoruz. Biz kimya için fabrikalar, kimya için, gıda için, ilaç için, petrokimya için daha biz imalat bizi yapıyor yani. Bunlar kazan reaktör mesela, karıştırıcı kazan, montaj için biz daha çalışıyor. Yani bütün aparatlar, fabrikalar için biz yapıyoruz bu iş yani. Şimdi Suriye'de yollar sıkıntı, malzeme biraz sıkıntı. Bizim müşterili yani çok bütün ülke sıkıntı var yani Suriye'den şimdi. Bu yüzden biz Türkiye'ye geldik çünkü her şey yani var. Malzeme, bir daha teknoloji var burası. Her şey yani bizim işin iyi burası. Bir daha ihracat için, ithalat için her şey burası olur. Bir kolay yani. Ama sadece bu iş başlanacak lazım yani sadece bu şekilde. Ee, önceden biz yani yirmi kişi var bizim firma ama şu an savaş sonra da biz başladık burası sadece beş kişi ortalık yani biz. Ee, sonra e, inşallah daha büyükçen yaparız inşallah. Ne zaman e, olur inşallah yaparız o. E, tabii yani bu meslek biraz büyük yani. E, talep var çünkü dışarıda e, bizim müşteriler hep bize arıyorlar. Elhamdülillah yani burada e, çok firmalar bize yardım yardım etti. E, bu yüzden yani biz başladık, e, ihracat başladık daha. E, İnşallah daha iyi olur. Biz e, beş kardeş ortak biz, evet doğru. E, biz Türkiye biliyoruz yani önceden savaş zaten biz çalışıyor, firmalar çok, Türk firmalar biz çalışıyor beraber. E, bu meslek beraber biz yani e, yapıyoruz önceden zaten. E, bu şekil sıkıntı yok yani. İşten sıkıntı yok. E, her şey var, her şey kolay. E, yani en önemli bize zaten e, teknoloji ve kalite her şey olur burası. Yani e, bu ilk yani biz söyleyeceğim teşekkürler e, Cumhur e, Başbakan Türk hepimiz inşallah. E, bir daha e, Düzce'de yani ticaret odası, sanat odası e, ve e, çok firmalar bize yardım etti. Yani e, hepiniz teşekkür ederim yani. E, İnşallah daha iyi olur Türkiye için, bizim için inşallah her şey daha olur. Tabii, tabii yani Ee, biz savaş sonra da biz e, baktım böyle yani Suriye'de bu iş zor yaparız. Bu yüzden Türkiye geldik. Türkiye en iyi bizim için bence Türkiye'de. Ee, ben dedim e, malzeme için, her şey için daha iyi burası. Elhamdülillah yani e, geçen sene biz yaptık. E, başka ülkelere biz gönderdik iş yani. Elhamdülillah e, ve inşallah devam yaparız inşallah bu şekilde.